Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rocket League'in on altıncı bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün Drive Days Challenge'ını inceleyeceğiz. Ee, Challenge'da öncelikle şu görevi yapmak gerekiyor. Şu ha. on save ya da epic save yaptığınızda bu tekeri veriyor. Bu tekeri aldıktan sonra bu tekerle araba dolmak zorunda bu teker. Olduğunda on beş asist yaparsanız maçta bu arabayı veriyor. Ücretsiz bir şekilde. Yani görev yapıp arabayı alabiliyorsunuz. Ve ben aldım. Bu arabayla zaten bu şey. Hani, e, bu desen her türlü geliyor zaten. yüz kere topa dokununca. yirmi bin X P'de, e, bu arabayı alıp yirmi bin X P'yi kasınca da şu desen geliyor bu arabaya özel. on gol atınca bu desen geliyor. Renklerini değiştirebiliyorsunuz. Bunu da aynı şekilde alevini, dış rengini değiştirebiliyorsunuz. Ee, otuz şut çekince bu banner geliyor. beş online maça girdiğinizde bu elektrikli şey geliyor. Yani arada şey geliyor. Elektrik vuruyor. İsmi unuttum. Normalde şey yaparlar. Arabanın aküsünü birbirine bağlamak amaçlı kullanılır. First touch. E, yedi kere ilk vuruşu yaparsak bu geliyor. Topper. Bu da var bende. üç online maç. Casual'da üç online maç yapınca bu araba sesi geliyor. Başka söylediğim bir şey var. otuz center. Center'ı bir türlü çözemedim ben. Ne olduğunu. İlk vuruşla alakalı bir şey mi? Araba patlatmakla alakalı olabilir. Bu tekeri veriyor. Yıldız şeklinde. Her online, on online maç kazanınca level bir artıyor. Eskiden yirmi bin X P veriyordu. Sezonda da değişmiş. Bir level arttırıyor. Yani ne kadar artması gerekiyorsa o kadar artıyor yani. Başka gösterdiğim bir şey var mı? Bunu gösterdim. Göstermediğim daha doğrusu. Bunu gösterdim. Bunu gösterdim. Bunların hepsini gösterdim. Burada aynen ekstradan yirmi, her yirmi maçta bir Golden Toolkit veriyor. Bu fix aynı zaten. Ödülden içinden herhangi bir ödül gelebiliyor. Biraz saçma bir cümle kullandım. Bir sürü yeni arabam oldu. Uzun zamandır videosunu çekmiyordum. Şöyle göstereyim. Heh. Mesela Centurio bu yeni arabam. Yeni arabalarımdan birisi. Ondan sonra Jaeger'ı biliyorsunuz. Reaper abimin arabasından. O da geldi. Samurai'yi biliyorsunuz. Vulcan. Redline şimdi geldi zaten. Bir de Zippy. Zippy'ye bayılıyorum bu arada. Onu da ileriki bölümlerde çekeceğim. Yakın zamanda yeni bir videolar da çekeceğim. O arabaları deneyeceğiz. Şimdi önümüzde bir Heatseeker var. Bir de kompetitif yapacağım. İki bölüm sonrasında zaten on sekiz yirmi oluyor. Bir tane kutu açacağım. Videoyu böyle sonlandıracağım. Önce Heatseeker'la başlayalım. Evet, maç başlıyor. Bende arabanın orijinal sesi var.
Kompetitif'de diğer sesi kullanacağım. En sevdiğim modlardan biri bu arada. Bu Hit Seeker. O direğe döner. O direğe geleceğini tahmin ettim. Hiç hareket bile etmeme gerek kalmadı. Önden vurmak çok gereksiz geliyor bana. Üstüne ya dışarı atıyorsunuz ya da üstüne pas gibi atıyorsunuz ki bizim adam öyle yaptı. Bu da dışarıda. Bu gelir. Çok efsane yolladım. Ben vurdum. Geri dönüş, geri dönüp vuramazdım. Bu niye vurmadı anlamadım. Açılışı bizimki yapsın. Böyle ilk save'imizi alalım. Bu direğe çarpar döner. Bu gol. Güzel tuttu. O direkten çarpıp geri dönecek mi? Tutmasa direkten çarpıp dönüyor. Yalnız maç çok zevkli gidiyor. Kıran kırana. O döner bize gol olur. Gelişinden belliydi. Daha güzel yollayamaz bizimki yani. Ben de bu. Lan yakından vuruyor, leş gibi oluyor top. O üst direğe çarpar. Şerefsiz arkadan vurmasa ben zaten vuracağım güzelce. Az daha giriyordu ha. Bizimkiler vurdu diye vurdu zannettim. Dokunmuyordum. Şans eseri kurtardım. Boşa kaçtı çünkü bizimki. Hadi bu gol girsin. Çok iyi. Biz bu maçı çeviririz. Umudum var. Puan çok kolay kasılıyor bu bölümde. sekiz save, sekiz şut. Normal bir oyunda üç dak üçüncü dakikadayız diyeyim. beş dakikalık oyun iki dakikada sekiz şut çekmeniz imkansız. Böyle çok daha rahat oluyor yani.
Gönder baba. Tamam. Durumu eşitledik. Çok iyi. Allah'tan direğe vurdu. Pozisyon alma çok önemli oyunda. Yan kalırsanız falan öyle adam gibi uçamazsınız. Üstüne çarpar bu. Ve adam hiç vuramamış gibi pozisyon alacağım. Yapamadım. Bana nasıl kurtaramadım diyor da kendisi de kurtaramadı. O çok dikkat dağıtıyor yani. Atlıyor. Beklemedi. Ben de bir tane saplasam güzel olur. İşte bu. Yeni, bu da şey yeni geldi. Bunu gösterdim mi bilmiyorum. Ama videonun başında göstermedim. Daha önceki videolarda belki göstermiş olabilirim. Hiçbir fikrim yok. İade ile geldi. Bizimki yani çok dikkat topa vuracak gibi yapıyor. Bazen kaçıracak gibi oluyor. Yani en güzel şey oluyor. Belli bir zamandan sonra top mor oluyor ve daha hızlı geliyor. O olursa çok güzel olur. Yani işte bak mesela küfür ederim. Topa vuracak gibi yapıyor. Tamam burada güzel. Burada bir şey yok. Şurada topa vuracak gibi yapıyor. Ona rağmen ben fark ettim. Hemen vurmaya çalıştım ama adam bana biraz yardımcı olsa hiçbir şey kalmayacak ya. Yeneceğiz. Vuracak gibi yapıyor. Vuramıyor topa. Ben topu tutacağım diye yiyorum yani. Tek başıma olsam daha iyi oynarım. Çok açık söylüyorum yani.
Adam benim şeyim bozdu, zıplayıp uçamazdım mesela ona. Çok iyi. Bir gol atsak uzatmalara gider. Çok iyi. Atan alır'a döndü şimdi oyun. Bakalım kim kazanacak. Güzel maç. Vur oğlum ona. Çok iyi. Şöyle bitti. Overtime'da aldık aldık. Yapıştır. Bak yine aynı boku yedi. Amına kodumun çocuğu ya. Ya vur ya da hiç uzanma yani. Zor bir top olsa ağzımı açmayacağım. Yetişememiştir diyeceğim ama zor bir top da değil yani. Altından kaçırıyor falan. Bu direğe çarpar gibi. Çünkü kurtardı ha. Vallahi gol oluyordu. Çok iyi. Vay şanslılar ya. Kalenin içinden sekip geldi top. Aha top mor oldu. Şimdi yara yedik. Aa işte bu. Aldık oyunu. Morken çok hızlı geliyor top. Ben tutmuşum da sekip ona çarpmış. Öyle asist aldım. Yoksa ben vurduydum. Neyse aldık. Önemli olan o. on iki ekip saves. E, ekip diyorum. Epic save on iki tane. beş tane de save yapmışım. on yedi save. Evet şimdi deseni de diğerini deneyelim. Games yapalım. Renkleriyle uğraşmayacağım. Show off olması lazım. Normalde arabanın sesi bu. Ama ben şunu yapacağım. İlk defa deneyeceğim. Hiç oynamadım bu seste. Bir tane de kompetitif. Evet maç başlamak üzere. Ha, popcorn, popcorn şey yazılım atmış. Patır patır patlıyor. Evet, çok güzel. Oyun başlar başlamaz tek başımayım.
Yani iki kişiyiz de bebe A F K. Nitrom yok. Beni oyunca gelecekler şimdi. Hadi oyna oğlum. Hadi oyna oğlum. Ha şükürler olsun. Uyandı. Benim acil nitro almam lazım. Nitrom hiç yok. Nitromu aldım. Şimdi çok iyi. Topa vurmasını bilmiyor bunlar da. Bizim çocuk tamamlasa işte bak fıstık gibi pas. Osursa gol. Çok iyi. Ben bunlarla uğraşıyorum. Bizimki onların kalesinde dolaşıyor. Kanser ya. Kanser yolluyorlar ya. Takım arkadaşı olmak çok sıkıntı. O yüzden eğer bu oyunu oynuyorsanız ve sizinle beraber hani eşdeğer falan oynuyorsam, oynadığım oyunlar rahatsız olmuyorsanız beni ekleyin, beraber oynayalım. Yani çok iyi oyuncusunuzdur. Benimle oynamak istemezsiniz. Saygı duyarım. Benim rankım platinyum. Elmas olursunuz. Ne bileyim daha üst olursunuz falan. Ona hiçbir lafım yok. İlk gol yedik ya. Bu yeni gelmiş. Daha bir gol yedik. Ne escape'i ya. Aslında buna da oynamak ayrı bir dert de. Escape yapılabilirdi aslında bundan. Neyse puan kaybediyoruz ama işte şey e, rank düşüyor. O yüzden çabalıyorum. Yoksa normal maç olsa şu an on kere çıktıydım. Çünkü takım arkadaşı boş. Bomboş atlıyormuş. Çok güzel kandırdı beni. Ters köşe yaptı bir anda. Onu beklemiyordum yani. Bir anda tık diğer taraftan bir dokundu. Bitti orada. yetmiş dört puanlık ne yapmış ki bu? yetmiş dört puan olmuş yani. Ya boş top atlıyor ya.
Kaleye doğru yaklaştırıyorum ama adam benim, benim adamım benim üstümde aşıttırıyor topu ya. Var mı böyle bir şey ya? Al at artık şunu, at. Şükür. Yani daha ne verebilirim ki yani? Daha ne verebilirim? Verdiğim pasın güzelliğine bak. Git vur. Senin ağzını tövbe yarabbi ya. Vurmadı topa ya. Götümüzü yırttık, gol atıyoruz. Zar zor top. Hemen peşine gol yiyecektik başlar başlamaz. Ki yedik. Nitrom yok çünkü uçamadım yani. O topa vururdum ben. Ben şu topa vururdum. Burada kaldıramadım. Zaten vuramadım. Ben de. İkinci adam gidiyor yardıma geliyor. Koşuyor bunda. Bizimki izliyor. E şükür bir top çıkardı, helal olsun. Bunu da at artık. Buna yapacağı bir şey yok. Adamlar kurtardı. Yiğidi öldürürüm, hakkını yemem. Hadi ben topu uçuyorum. O ne yaptı? O da topu uçmuş. Yüksek ihtimalle maçı kaybettik. Bu saatten sonra bu, bu çocukla üç gol atacağımızı hiç zannetmiyorum. Ben oyun olarak elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Ama bu şerefsiz yüzünden benim rankım düşecek. Ona yanıyorum. <clears throat> Ne bak, topa vuramıyor daha. Ben bunun aynı takımdayım yani. Sözde ranklı oynuyoruz bir de. Bu arada o topu kurtarırdım ben de. Hiç hevesle bırakmadı ki adamlar. Sakin bir dokunuşla golümüzü attık ama arada üç fark var, asla kapanmaz. otuz saniyede kapanabilir aslında otuz saniyede ama bunda kapanmaz. Rakip de kötü değil. Topa vurmayı bilmiyor ki.
Aldım ya. Boş zıpladım yani. Ona vuracağımı hiç düşünmüyorum. Belki denk gelirsem diye. Başta forfeit'i kabul etmem gerekiyormuş. Geziyor pezevenk. Güzel oynadılar. Tebrik ederim. Bir gol attı. Bir şut zaten, o da şutla gol geliyor. Onun fıstık gibi pasını da ben attım zaten. Sözde aynı Platinum üç yüz yani ikimiz de. Division ikiye düştü. Neyse, can sıkmaya gerek yok. Buradan bir ödülümüzü alalım. Belki bir araba çıkartırız. Hadi oğlum. Tık tık. Mor geldi. Mordan da araba gelebiliyor. Lightning Trail geldi. Bu arada trade yapacağım bir sürü şey var. Şunu bırakırım. bir, iki, üç, dört. Bir de şu vulkanı atarım. Belki oyunda. Onları da göstermeden atamam ama atmak istemiyorum. O arabaları deneyeceğiz bir dahaki bölümde. Ama şimdilik bu videomun da sonuna gelin. Beni beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, videolarımı hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.